Merhaba, ben Logo Destek Hizmetlerinden Ebru. Size Kurumsal Çalışan Portalında ana sayfayı düzenleme ve ayarlar yetkilerinden bahsediyor olacağım. Kurumsal Çalışan Portalında sayfayı düzenleme ve ayarlar seçenekleri sayfanın üst kısmında yer alıyor olacaktır. Eğer sayfayı düzenleme ve ayarlar seçenekleri üst kısımda gelmemiş ise personelin personel kartında bağlı bulunduğu kurumsal portal yetki grupları kontrol edilmelidir. Personelin bulunduğu yetki grubunda form yetkileri içerisinde genel ve ayarlar kısmında alan yetkileri içerisinde ana sayfa düzenleme durumu aktif, firma ayarları ve genel ayarlar kısmı da aktif hale getirilmelidir. Düzenleme yapıldıktan sonrasında tekrar portala giriş sağlandığında ilgili sekmeler geliyor olacaktır. Sayfayı düzenleme yetkisine buradan ulaşıyor olacaksınız. Buradan da Kurumsal Çalışan Portalı ana sayfasında ekleme, düzenleme ve silme işlemlerini bileşenler üzerinden gerçekleştiriyor olacaksınız. Ayarlar kısmında, firma ayarlarında, firma özelinde Kurumsal Çalışan Portalı'nın giriş ekranındaki resim bilgisi ya da arka plandaki renk bilgisi gibi ayarları bu alandan düzenleyebilirsiniz. Genel ayarlarda yine bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.